Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Skyblock'un yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün şeker kamışı farmı yapacağız. Yorumlarda yazmıştınız arkadaşlar. Ben de o yüzden öncelik verdim. Şeker kamışı farmı yapacağız. Bu şekilde mutlaka yorumları yazmayı ihmal etmeyin. İsteklerinize öncelik vereceğim. Bu arada otomatik iksir sistemi işlemiştiniz yorumlarda. Fakat Skyblock için çok uygun değil. Biraz araştırdım. Onu Survival serimizde yapacağız. Ama mutlaka yapacağım arkadaşlar. Takip ederseniz kaçırmazsınız. Bu arada sandıklar üzerinde böyle isimler yazdım. Neyin ne olduğunu anlamak için. Her sandığa farklı bir şey koyuyorum. Yani artık sandıklar böyle karışık değil. Her sandığında artık tek bir item var. Bu şekilde daha güzel oldu. Çünkü yerim de büyük. İstemediğim kadar sandık yerleştirebilirim. İlk başta tabii henüz daha sandıkların yerini ezberlemediğim için bazen karıştırabiliyorum ama bir süre sonra artık alışacağız ve ondan sonra gerçekten çok rahat olacak. Böyle sandıklarımı isimlendiriyorum. Daha hepsini yapmadım ama tamamlayacağım. Ortaya falan sandık yerleştireceğiz herhalde. Çünkü bayağı bir malzememiz var. Zaman içerisinde daha da artacak bunun sayısı. Ama yani yerimiz bayağı büyük olduğu için hiç sıkıntı olmayacak. Şimdi bizim bir pistonumuz eksik. Biraz da piston almamız lazım. Pistonlar neredeydi? Hop, fazla geldik. Birazcık sağ yapacağız. Artık yerlerini ezberledik. Evet, pistonumuz burada. Normal piston alacağız. Yani öyle yapışkan pistona falan gerek yok. Onu da aldık mı? Tamam, başka bir eksiğim yok herhalde. Gerekirse bir daha gelir, onları da alırız. Market nasıl olsa yakın. Şöyle yeter mi? Yeter. Artık geri dönüp artık yapmaya başlayalım. Evet. Hop, şöyle birazcık uçalım ve evet. Şimdi nereden başlasak? Şurası iyi midir? Evet. Kuvarsımızı şuraya çakalım ve başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz suyun akma mesafesi 8 blok. O yüzden şöyle kumları sağlı sollu 8 blok olarak şöyle dizeceğiz. Ondan sonra acaba şöyle bir 8 tane koyacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Güzel. Şurayı kıracağız, ortayı kıracağız. Buraya huni yerleştireceğiz. Suyla akan şeker kamışları hunide toplanacak. Oradan hop sandığa geçecek. Tekli yapabilirsiniz. Ben çiftli yapacağım. Bir de buraya şöyle 8 blok kum dizeceğim. Bir de buraya su dökeceğiz. Buradan gelen şeker kamışları da yine ortada toplanacak aynı şekilde. Yanına da sandığı yerleştireceğiz. Gayet rahat bir sistem olacak. Şöyle tamamdır. Yani şu an direkt olarak şeker kamışını hemen ekemeyiz. Biliyorsunuz su olmazsa ekilmiyor. İçine bir de su doldurmamız lazım. Suyunu doldurduktan sonra şeker kamışlarını ekeriz. Daha sonra pistonlarını falan yerleştireceğiz. En sonunda artık kızıltaş sistemini yaptıktan sonra olayımız bitecek. Şimdi suyumuzu şöyle bir boşaltalım mı? Boşaltalım. Bakın tamamdır. Şimdi diğer tarafa da bir su. Şöyle güzel. Su olayımız tamam. Şimdi neye geldi sıra? Şeker kamışlarına geldi. Şeker kamışlarını şöyle bir güzel alalım. Ondan sonra çalışmamıza başlayalım. Şöyle evet, onları bir ekelim. Vallahi tatlı oluyor. Şöyle evet güzel. Şeker kamışlarımızı ekelim. Hop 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 hop. Bir de burada şöyle evet. Her tarafı dolduralım. Hop bir de şuraya. Ulan ne yaptık?
Üst üste iki tane, evet. Gayet güzel. Şimdi bunları bir kıralım. Hop, sen de kır. Onlar fazla. Bunu tamamladık. Bir şuraya iki tane. Bir de şurası bitmiştir. Evet, şeker kamışı ekmemiz tamamlandı. Bundan sonra ne yapalım? Şuraya kuvarslarımı dizelim. Evet, ondan sonra çünkü üzerine pistonları koyacağız. Şöyle evet, kuvarsları koyalım. Tamamdır. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hepsine şöyle bir kuvars yerleştirip daha sonra da üzerlerine ne yapacağız? Pistonları koyacağız. Şuraları şöyle bir kapatabiliriz. Güzel. Şurası tabii çift sıra. Şöyle. Şurası boşluk. Tamam. Evet, 3 sıra olması lazım. Şurayı da kapattık. Daha sonra üzerine biraz daha kuvars koyacağız. Şimdi burası böyle. Hop şöyle geçelim. Ondan sonracığıma şöyle şurayı da bir uzatalım. Burası da aynı şekilde şöyle bir sıra daha. Evet, iki sıra daha burayı da uzatıyoruz. Güzel. Şimdi neresi kaldı? Burasını da bir kuvars koyalım. Daha sonra çünkü üzerine pistonları yerleştireceğimiz için şöyle koyalım. Daha sonra bunları zaten kıracağız. Şuraları hemen yapalım. Pistonlarımızı takalım. Otomatik bir sistem olacak arkadaşlar. Gerçekten hiç uğraşmayacaksın sistemle. Sistemi kurduktan sonra hani bir daha şeker kamış ekme olayı olmayacak. Evet. Şimdi ne yapacaktık? Ha, şuraya bir sıra daha kuvars dizeceğiz. Hop çıkalım şöyle. Evet. Şöyle bir sıra daha kuvarslarımızı yerleştirelim. Tamam mıdır? Tamamdır. Sen fazla oldun lan. Heh, tamam. Orayı kıydık. Şimdi buraya da bir sıra yapacağız aynı şekilde. Şöyle devam edelim. Hadi bakalım. Heh. Gel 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 bakalım, gel bakalım. Güzel. Hop çık buraya. Buraya da bir sıra daha şöyle kuvarsları koyalım. Bayağı bir kuvars gidecek. Ama kuvarsımız zaten bayağı bol bol var. Hiç problem değil. Güzel. Tamam mıdır? Tamamdır herhalde. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet. Şimdi pistonlarımızı artık koyalım. Nerede pistonlar? Şöyle aşağı at onları. Yüzü bize doğru bakacak tabii ki. Çünkü şeker kamışını kıracağı için şöyle yerleştiriyoruz. Güzel. Şimdi buradan devam. Buradan devam. Şöyle şöyle koyalım. Evet. Bundan sonra arkadaşlar ne yapalım, ne dersiniz? Sistem yapalım, yapımı yapalım, ne yapalım adamıza? Yorumları yazarsanız gerçekten sevinirim. Onları okuyalım. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Bir şeyler seçelim arkadaşlar. Şimdi bunları taktık. Bunları koyduk. Şimdi bunların üzerlerine bir sıra daha şey koyacağız. Yani bu söyleyen adını şeker kamışlarının üzerine gelecek şekilde blok koyacağız. O yüzden şunun üzerine bir blok koyayım. Bir sağ bir blok koyalım. Tamam. Buradan devam edeceğiz şimdi. Buradan şöyle geriye doğru gideceğiz. Doğru değil mi? Doğru yapıyorum. Bir dakika. Aynen doğru. Doğru yoldayız. Evet güzel. Şöyle devam edelim. Yap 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 yap. Evet burası tamam. Aynı olayı burada uygulayacağız şimdi. Şuraya da şu piston üzerine bir tane kuvars, sonra bir kuvars. Ondan sonra bu kuvarslar devam edeceğiz. Tak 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 şöyle koyalım. Güzel. Güzel. Bir dakika. Heh.
Kuvars takviyesi yaptık. Devam, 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 devam. Evet ve bitti. Güzel. Burayı da hallettik. Çünkü bunun üzerine şimdi kızıltaş falan koyacağız. Şimdi bunun çalışması için değil mi? Yani enerji sağlamamız lazım. Şimdi buraya da bir tane piston koyacağız arkadaşlar. Şu önce yalnız bir kuvars kaplamam lazım. Buradaki piston havaya bakacak. Bunun üzerine bir tane kum koyacağız. Yanındaki pistona da bir tane fırın koyacağız üzerine. Bu tamam. Bu işte bunun üzerine kum koyacağız. Hop şöyle. Evet şimdi burayı da bir söyleyin. Kuvarsla kapatalım. Aynen güzel oluyor. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Bu fazla oldu tabii. Şöyle daha sonra nasıl yapacaktık? Bir dakika. Şurada da kuvars koyacağız herhalde. Evet. Şu bir dakika. Ayarlayalım. Tamamdır. Şurası boş kalacak. Sol tarafı boş kalacak. Tekrar buraya gelmek zorunda kaldık. Bir dakika. Nerede bizim kuvarslar? Kuvarslarımız nerede? Ulan ne atıyorsun? Lazım olur. <laughs> Kuvarslar nerede? Kuvarslar orada. Kuvars bloğumuz bitti bu arada. Hemen şu kuvarsları alalım. Zaten tek kullandığımız blok bu. Kuvarstan kullanıyoruz bolca. Onları şöyle alalım. Biraz fazla alalım bulunsun. Seviyorum ya. Kuvarsları gerçekten hoşuma gidiyor. İnşaatlarda falan, yapılarda. Yani benim vazgeçilmezlerimden. Geldik. Şimdi evet. Aynen devam edelim. Şöyle evet. Burada doldurmaya devam edeceğiz. Çünkü bir sıra daha kuvars kaplayacağız. Şurasını önce bir bitirelim, daha sonra oraya devam ederiz. Şimdi güzel. Ne demiştik? Bir tane boş bırakacağız. Şuradaki boş kalacak. Diğerlerinin üzerini kapatacağız. Şöyle evet. Şurayı da aynı şekilde. Bir dakika. Şurayı da koyduk. Bu güzel. Burası tamam. Buranın kuvars olayı bitmiştir. Şimdi aynı şeyi diğer tarafta uygulayacağız. Gelelim şöyle. Bu fazla olmuş. Bu iki tane kıracağız. Bunlar fazla. Onun dışında hemen aynı olayı burada güzelce bir uygulayalım. Bir dakika. Tamam, şuradakini kıracağız. Değil mi? Şuradakini kırıp yanına bir tane daha koyacağız. Ama daha önce tabii şuraya biraz kuvars koymamız lazım. Kuvarslarımıza şöyle kapatalım. Şurayı güzel. Şöyle burayı dolduralım. Tamam mıdır? Tamamdır. Çünkü aynı hizada olmaları lazım. Şimdi pistonu koyabiliriz. Güzel. Şurada bir tane piston koyduk. O da güzel. Şimdi tekrar buraları kuvarsla aynen dolduruyoruz. Şöyle şöyle. Evet. Şu fazla. Şu da fazla. Tamam. Şimdi şuraya aynı şekilde bir sıra daha kuvars koyalım. Hadi bakayım. Güzel. Şimdi aynı şekilde orayı da koyalım. Evet. Şu fazla yalnız. Şunu kıracağız. Bir dakika. Heh.
Şimdi neleri koyalım? Kumla fırınları koyalım. Sıra onlara geldi. Şöyle evet, kumlar tamam. Fırınımız şöyle yukarı, şu aşağı tamam. Şuraya fırınlar. Birer tane fırın. Tamam, buranın kum fırın olayını çözdük. Şimdi aynı şekilde buraya yapacağız. Buraya bir tane hop fırın. Sonra buraya bir tane kum. Şöyle bir tane kum. Tamam. Şimdi bunun içerisine şeker kamışları koyacağız fırının içerisinde 32 tane. Bu bana enerji sağlayacak. Bir dakika şöyle. Nerede bizim şeker kamışlarımız? Burada. Bunları yarı yarıya bölüp şöyle 32 32 atarız. Tamam. Ondan sonra cığıma söyleyeyim. Burayı da aynı şekilde bir 32 tane atacağız içine. Nerede bir 32'lik de buraya. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika, eksik koymuşuz. Tamam. Eksiğini hallettik. Şimdi buraya geldik. Burada aynı şekilde bir 32 tane. Şunun yarısını buraya koyalım. Oldu mu? Oldu. Diğer tarafa geçiyoruz. Aynen olayı burada yapacağız. Şunu kıralım ya. İçine koyabiliyoruz ama ne bileyim görünüşünü sevmedim. Böyle arkasını dönmesin bize. Heh. Şimdi tamamdır. Tekrar şimdi bunun içine 32 tane koyduk. Güzel. Şunu da değiştireceğim. Hani çalışıyor ama olsun. Aynı bu da yüzü bize baksın. Şöyle kır. Heh. Yine bir daha koy. Tamam. Şimdi tekrar içerisine şeker kamışını bırakalım. Bu olay da tamam. Şimdi kızıltaş sistemimizi yapmaya geldi. Hemen şöyle bir ayarlayalım. Şunları bir aşağıya atalım. Hadi bakalım. Bunları da kurduk mu olayımız zaten tamamdır. Şunu da şöyle doğru. Doğru doğru doğru. Şunları da şöyle. Bir tane de şöyle. Evet, devam ediyoruz çalışmamıza. Şunları da şöyle. Aynen yineleyiciler falan. Şöyle koyalım. Bir kızıltaş yineleyici, bir kızıltaş yineleyici de oraya. Birer tane de buraya. Tamamdır. Yönlerini doğru koyduk değil mi? Yönlerini doğru koyduk. Tamamdır. Yönleri doğru. Şimdi sıra geldi kızıltaşları dizmeye. Şöyle sıra sıra dizeceğiz. Aynen şöyle devam edelim. Devam devam devam. Yol boyunca şöyle koyacağız. Şunu kırın. Şöyle devam edelim. Şöyle hepsini yerleştiriyoruz. Güzel. Bir de şöyle. Burası da aynı şekilde kızıl taşlarımızı sıra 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 koy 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 koy. Bitti. Heh. Şurasını kırabiliriz. Güzel. Kızıl taşları da yerleştirdik arkadaşlar. Bu işi de çözdük. Şöyle bir kontrol edelim. Tamam. Ama ne koymadık? Sandıkla hunileri koymadık. Onları da koyalım. Onları da bir halledelim. Heh, şunları da kıralım. Çünkü buraya sandık yerleştireceğiz. Bir sıra daha kıralım. Büyük sandık koyalım. Heh, şimdi sandığımızı aşağı alıyoruz. Efendim söyleyeyim, yanına huniyi koyuyoruz. Şimdi sandıkları şöyle şuraya yerleştirelim. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi evet. Huni de tamamdır. Huni sandık olayımızı da çözdük arkadaşlar. Şimdi suyla gelen şeker kamışları huniye gelecek. Oradan sandık içerisinde birikecek. Sistemimiz bu şekilde. Şöyle ben bir göz atayım. Aynen şöyle bir bakalım arkadaşlar olayımıza.
Güzel. Şöyle bakıyorum. Bir de şöyle bakıyorum. Şöyle eksiğimiz fazlamız neyimiz var. Evet arkadaşlar. Şeker kamışı farmımız bu şekilde. Yalnız en alt sıradaki blokları kırmadık. Bir de onları kırmamız lazım. Onları da kırdık mı arkadaşlar olayımız bitmiş olacak. Şöyle ben yine size bir göstereyim görünüşünü. Şimdi şunları şöyle bir temizliyorum arkadaşlar. Şunları da bir kıralım güzelce. Hadi bakalım. Şunları kır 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 kır. Güzelce şunları bir kıralım. Tamamdır. Bir de şuradakileri temizleyelim. Şöyle. Evet bakın, evet, çalışmaya başladı artık. Evet, sistemimiz artık çalışıyor. Evet, pistonlar hareket etti, duymuşsunuzdur. Tamam. İşte budur arkadaşlar. Şeker kamışı farmımız herkese hayırlı olsun. <laughs> Artık şeker kamışımızı üretiyoruz. İster buradan şeker yapın. Efendim söyleyeyim, kağıt yapın. Ne istiyorsanız yaparsınız. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.